Şimdi şeytanın insan üzerindeki tuzaklarından bir tanesi de şudur. İnsanı belli bir ibadet kalıbında kendi anladığı şekilde tutar. En ufak bir Allah'ın emri o kimsenin menfaatine zarar getirdiği zaman da bir anda aslan kesilir. Allah bunu anlatıyor ya Kur'an-ı Kerim'de. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ عَلَى حَرْفٍ. İnsanlardan öyleleri vardır ki yanı üzere Allah'a ibadet ederler. Yani kendi menfaatine uyuyorsa Allah da kuldur o. O mescitlerdedir, camilerdedir, oradadır, buradadır, şuradadır. فَاِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ. Hayır isabet ederse elhamdülillah der. Dualarımızın bereketiyle der, şu der. Ve in asabetu fitnetun kalebe ala veci. Ona bir kötülük isabet etse, bir zorluk gelse inkalebe ala veci. Şimdi biz bunu nerede yaşıyoruz biliyor musunuz kıymetli Müslümanlar? Sohbete gidiyorsun, anla namaz diyorsun, elhamdülillah diyor. Zekat diyorsun, adam zengin bir adam parasını da veriyorsa elhamdülillah içinden paramızı da veriyoruz. Diyorsun ki haremlik selamlık dediğimiz bir hadise var. Kendi yengenle veya beraber oturmaman gereken aile fertleriyle oturmaman gerekiyor dediğimizde adamın orada işte hiç oraya çomak sokulmadığı için tak bir anda bambaşka bir hale bürünüyor. O her şeye tamam diyen adam kendi menfaat, ama o benim kardeşim statüsünde hocam. Allah kardeş olarak görmemiş ki. Sen nasıl kardeş olarak görüyorsun? Bunu kim kardeş olarak tayin etti? Sen mi tayin ettin? Bir insan yengesiyle aynı sofrada oturamaz. Yengesiyle hatta elhamu el mevtu buyurur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yenge bu anlamda ölümdür. İnsanın günaha düşmesi Allah muhafaza o anlamda şeytanın tazyiki orada çok daha farklı olur. Çok hassas mesele bak bu herkesin zorlandığı meselelerdendir. Haremlik selamlık meselesi. İnsanlar bugünün şartlarında birlikte yemek yiyorlar, birlikte hareket ediyorlar. İşte şimdi böyle bir şey söylüyorsun. Aa, üniversiteye göndermekle alakalı bir şey konuşuyorsun. Bak diyorsun ki bak kardeşim İslami hassasiyet orada yoksa ne olacak diyorsun. İslami hassasiyet yok. Bir bayandan af buyurun ders alacaksın veya bir erkekten ders alacaksın. Erkeklerle aynı ortamı paylaşacaksın. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ilim Çin'de de olsa gidin alın. Dolayısıyla ilim için bu alın. Allah Allah. Bak insana şeytan öyle yollar çıkartır ki o adamı fıkıh alimi yapar. Allah onun içinde buyurur ve la tettebi'u hutuvati şeytan. Şeytanın adımlarına uymayın. Çünkü şeytanın bir tane adımı yok. Şeytanın onlarca adımı var. Hatta hep şu ayeti okurum. Allah Celle şeytandan bahsederken ne buyurur? Sümme lâtiyennehum min beyni eydihim ve min halfihim ve an eymanihim ve an şemâlihim ve lâ tecidu ekserahum şâkirin. Şeytan Allah'ın huzurunda kovulunca ne dedi? Ya Rabbi ben onlara sağlarından, sollarından, önlerinden, arkalarından geleceğim dedi.
Sağ, sol, ön ve arka. Geleceğim, vesvese vereceğim. Yani önden seni engelleyemiyorsa sağdan, müfessirler diyorlar ki çok hoş bir ifade bu. Sağdan geleceğim ifadesini kullanıyor. Sağdan gelirken hayırla gelir sana. Der ki ilim için git. İlim için git der sana. Veya bir yerde çok önemli bir iş vardır. O önemli işi sana yaptırmaz. Hangi işi yaptırır sana? Önemli olmayan ama yapılması gerekeni yaptırır. Yani ehem mühim dediğimiz bir işi. Tamam, onu sana yaptırır. Bir tık üstünü yaptırmamak için, bir güzelliği yaptırmamak için seni orada ne yapar? Hasreder. Seni gece teheccüde kaldırır. Teheccüd namazını baktı ki seni engelleyemiyor teheccüd namazından. Bu sefer sana diyeceği şey şudur. Bak bakalım perdeyi aç, dışarıda kaç tane evin ışığı yanıyor. Açarsın bakarsın her taraf karanlık. Vay be. Bu insanların hali ne olacak dersin. Hayatında ilk defa teheccüde kalkan bir adam bunu söylüyor. Bu insanların hali ne olacak? Niye? Kendi teheccüde kalktı ya çünkü. Kimse kalkmamış. Hepsi cehenneme gidecek Allah'ım. E mübarek bak oradan seni yakalar bu sefer. Onun için şunu söyleyeceğim. Mesela yine karşılaştığımız hususlardan bir tanesi. Bugün çok ilginç kıymetli Müslümanlar. Bak affınızı soruyorum. Konu bambaşkaydı. Kafamda gelirken tasarladığım bir konu var. Allah bugün o konuya bizi sokmadı Celle Celaluhu. Bambaşka bir konuya gönderdi. Allah'ın hikmeti birisi için konuşturuyordur burada muhtemelen. Başta kendim için tevazu yapayım biraz. Başta kendim için efendim konuşturuyordur ama birisi için konuşturuyor bilemem, o kimse üstüne alınsın. Mesela en çok yaşanılan problemlerden bir tanesi. Özellikle burada kadınlara, ailelere laf anlatmakta, yani İslam'ın hükmünü anlatmakta problem yaşıyoruz. Bir kadının kocası vefat ettiyse, yaşadığım bir hadise olduğu için, kadın inkar etti ya gözümün önünde. Resmen gözüm, telefonda kadın inkar etti. Bunun yani nasıl yaklaşacaksın? Bu da enteresan bir şey. Efendim ömrü namazla geçmiş. Ömrü Allah'a inanmakla geçmiş bir insan. Kocası vefat ediyor. Kocasının vefatından sonra ona birisi bir ayet söylüyor. Birçok insan bunu bilmiyor. Birçok kadın bunu bilmiyor. وَالَّذ۪ينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا يَتَرَبَّصْنَ بِأَنْفُسِهِنَّ أَرْبَعَةَ أَشْهُرٍ وَعَشْرًا. Kocası vefat eden bir kadın dört ay on gün müddet içerisinde evinden dışarı çıkamaz. فَاِذَا بَلَغْنَ اَجَلَهُنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ ف۪ي مَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ. Biterse süre ayrı. dört ay on gün. Talak verilen, boşanılan bir kadın da yeterabbasna bi enfusihinne selasete kuru. Üç kuru bekleyecek. Bak İslam her şeyi ince ayrıntısına kadar. Kadının kocası vefat etmiş. Tabii yanıyor, ciğerim yanıyor, böbreğim yanıyor diye efendim mezarlıkta soluğu alıyor. Ulaşıyorlar bize bir şekilde. Ya buna laf anlatamıyoruz. Karadenizli bir ablamız. Aradı efendim işte. Abla bak ayet var. Dışarı çıkmaman lazım. Bu Allah'ın. Ben nasıl dayanacağım? Ne dedi biliyor musunuz? Ya böyle bir şey ilk defa duydum ben de. Dedim ki hoca söylemedi dedi oradaki vazifeli. Dedim ki o söylememiş, unutmuştur. Yani unutmuş diyelim biz. İmam Efendi söylemeyebilir. Kendi biliyorsa ayrı konu. Unutmuştur.
Fakat böyle yapmak lazım. Dedi benim aklım bunu almadı dedi. Bak bunu çok rahat söyleyebildi. Ama ben şuna yordum. Bir insanın bu sözü söyleyebilmesi için çok net söylüyorum. Hayatında ilim meclisi, sohbet meclisi yok demektir. Zira bu sohbet meclisi insanı öyle hassasiyet sahibi yapıyor ki bir fetva sorduğu zaman da o fetvanın cevabı kendi aleyhine de işlese orada bu sözü en azından ona söyletmez. Söyleyemezsin. Der ki bir dakika, aklım almadı. Evet ama teslim olmak zorundayım veya teslim olmam gerektiğini biliyorum ama uygulayamıyorum dersin, kenara geçersin. Günah senin günahındır ama ben böyle bir şey aklım almadı, ben bunu uygulamayacağım diyebilmek şunu çok net gösterir. O insanın hayatında namazlar da problem aslında. Çünkü bakın bir adam, şimdi bağlantıyı anlatayım, meseleyi daha iyi anlayacağız. Namaz ne buyurur hocam Allah namazla alakalı? İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz kişi kötülükten ne yapar? Alıkoyar. Kötü eylemden, kötü işten. Eğer bir adam namaz kıldığı halde kötülüklerden uzaklaşamıyorsa kaliteli namaz kılmıyor demektir. Kıldığı namaz kaliteli değil. Yani yüzde kırk. Evet, imanı kurtaracak derecede bir namaz. O da nereye kadar böyle gider? Ama kaliteli değil ki ahlaka yansımıyor. İslam ahlakını kalpten amele döktürmüyor demek o namaz. Namazın bir böyle özelliği olduğu gibi bir başka özelliği de dışarıdan gelecek olan saldırılara karşı manevi bir kalkandır. Bütün ibadetleri bu kategoride değerlendirebiliriz. Ama hususen bağhusus namazdır bu vazifeyi gören. Yani namaz tenha, engeller, nehyeder anil fahşai vel münker. Fuhşiyattan ve münkerden, inkar etmekten Allah böyle buyuruyor ya. Dışarıdan gelecek olan az önce bahsettiğim şeytanın vesvesesi veya altmış yıl yaşamışsın hayatına muhalif bir söz duyuyorsun. Ne kadar zor bir şey. Şimdi tesettür, yetmiş yıl tesettürsüz yaşayan bir adama diyorsun ki tesettür giymek İslam'da farzdır diyorsun. Çok zor. Bir anda bunu kabul etmek kolay bir iş değil. Orada ciddi bir teslimiyet. Şimdi bir Müslümanda bu problem varsa namazlarını doğru düzgün kılmıyor demektir. Ama namazlarını da doğru düzgün kılabilmesi için elzem olan şey, çok ne söylüyorum ha, bu sohbet meclislerinde varlık göstermektir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir ifadesi var. Hep okuduğumuz hadislerim. Hani وَمَجْتَمَعَ قَوْمٌ ف۪ي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللّٰهِ. Bir insan topluluğu, bir insan Allah'ın anıldığı insanlar, arkadaşlar burada olduğu gibi bir evde, bir beytte, bir yerde, bir mecliste toplanırlarsa ve Allah'ın ayetlerini okumak ve müzakere etmek suretiyle oradaki varlıklarını devam ettirirlerse, hadisin devamında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Rabbi onları rahmetiyle muamele eder, melekler onlar için istiğfar eder vesaire. Bir hususiyet var. O da nedir? Allah Celle fe enzele sekineti onlara indirir. Sekineti onlara indirir. Bak bu ifade üzerinde duruyoruz.
Bu mecliste varlık göstermenin en temel vasıflarından biri bir, Allah'ın rahmetiyle muamele etmesine sebebiyet verir. İki, melekler haffetumul melaike ve gâşiyetumur rahme. Melekler onları kanatlarıyla kuşatır. Allah'ın rahmeti onların üzerindedir. Devamlı melekler o kimseler için tövbe istiğfarda bulunurlar. Bizim üzerimizde durduğumuz nokta nezelet aleyhimus sekine. Allah onların üzerine sekineti indirir.